Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda oyun yönetici scriptini yazacağız. Bunun için boş bir game object oluşturup adını oyun yöneticisi koyuyorum. Ve buna bir script ekliyorum, yönetici script adında. Şu an oyunda üç tane lokasyon belirleyip düşman objelerinin buradan belirli aralıklarla oluşturulmasını istiyorum. Bunun için tekrar create empty deyip lokasyon bir diyorum. Tabii önce oyun yöneticisinin pozisyonunun sıfır olduğundan emin olmam gerekiyor. Y'sini bire set ediyorum. Lokasyona gittiğimde gördüğünüz gibi şu an bir değerinde. Konumunu ayarlayalım. Sağ üst köşeye koyacağım. Kontrol D deyip ikinci lokasyon olarak sol kenara çekiyorum. Tekrar Kontrol D deyip üçüncü lokasyon olarak da sağ alt kenara çekiyorum. Şimdilik yeterli. Buradan yönetici scriptimizi açıyorum ve transform array'i olarak bir değişken tanımlıyorum. Gördüğünüz gibi lokasyonlar olarak geldi. Size'ın ne kadar olacağını soruyor. üç diyorum ve üç lokasyonumu buraya ekliyorum. Sonrasında bu lokasyonlardan düşman objesini açığa çıkaracağım için bir de düşman alıyorum. Prefab'imi buraya sürükleyip bıraktığımda düşmanım da hazır oluyor. Artık yapmam gereken bir fonksiyon eklemek. Düşman ekle diye bir fonksiyon yazıyorum. Burada düşmanımın belli periyotlarla gelmesini istiyorum. Bunun için düşman gelme periyodu olarak değişken tanımlıyorum. İ küçüktür bundan deyip bir döngü oluşturuyorum. Bu döngü içinde ne yapacağım? Instantiate deyip düşman objemden oluşturacağım ve bu objemi lokasyonların transform'un position ve Lokasyonların transformlarının rotation değerlerine göre yapacağım. Yalnız burada bir kontrol eklemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi düşman gelme periyodu burada bir ve her for dışında bu değer bir artsın istiyorum. Böylece her çağrıldığında bir sonraki periyotta daha fazla, daha fazla, daha fazla düşman gelecek. Oysa bizim üç tane lokasyonumuz var. Bu durumda düşman gelme periyodu üçün üstüne çıktığında bu koddan hata almaya başlayacağız. Bunu engellemek için burada bir indeks değeri oluşturuyorum. Ve i'nin mod üç değerini alıyorum. Böylelikle hatanın önüne geçmiş olacağım. Start'ta bir kez çalıştırarak doğru çalışıyor mu kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bir tane düşman objesi ekledik. Kodumuzun doğru çalıştığını gösteriyor bu. Şimdi bunu update metoduna eklememiz gerekiyor. Bunun için bir timer değişkeni oluşturacağım. Bir de düşman gelme aralığı belirleyeceğim. Bu da üç saniye olsun. Her üç saniyede bir ekrana düşman gelsin. Timer'ımı tabi bunu buraya yazmayacağım. Update yazmam gerekiyor. Timer'ımı her update metodu çalıştığında düzenli olarak artıracağım ve kontrol edeceğim. If timer'ım düşman gelme aralığından büyükse yeni bir düşman eklemem gerekiyor demektir. Sonrasında da timer'ımı sıfır F olarak set ediyorum. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Bunu silebilirim. Şu an bu kod çalıştığında update metodunda timer'ı sürekli artıracak. üç saniye geçtiğinde düşman ekle metodunu çağıracak ve bir düşman ekleyecek. Sonra tekrar sıfıra set edecek. Sonra tekrar üç saniye geçtiğinde bir daha düşman ekleyi çağıracak. Bu sefer artık düşman gelme periyodu iki olmuştu. iki kez kod çalışacak ve iki düşman ekleyecek. Bir daha geldiğinde üç, bir daha geldiğinde dört, sürekli artarak devam edecek. Kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi. Yalnız üçten sonra dikkat ederseniz dört de olsa beş de olsa hep üç tane üç tane ekrana geliyor. Aslında burada üç tane gelmiyor. Ama birbirlerinin üstüne biniyor. Bunu engellemek için Unity'nin bir fonksiyonu var. Start Coroutine adında. Buraya metodumuzun adını veriyoruz. Ve metodumuzu numerator olarak güncellememiz gerekiyor. Burada bizden bir return type istiyor. Bunun için de yield new yield return new wait for second deyip süre belirtmemiz gerekiyor. Ben sıfır nokta beş f veriyorum. sıfır nokta beş f olarak, yani her yarım saniyede bir bu şekilde e, artan düşmanları eklemiş olacağım. Bunun da hemen kontrolünü yapalım tekrar. Lokasyon noktalarını buradan seçip dikkatinizi onlara vermenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi örneğin şu noktaya odaklandığınızda iki iki oluşturduğunu görebilirsiniz rahatlıkla. Daha sonrasında scriptimizden score text'imizi kontrol etmek istiyorum. Bunun için de public text türünde bir score objesi oluşturacağım. Text'i bulamadığını söylüyor. Olası düzeltmeleri göster diyorum ve using Unity Engine U I kütüphanesini import etmesini söylüyorum. Böylelikle buna da erişmiş olduk. Burada yine yeni bir değişken daha oluşturup adını genel sayaç koyuyorum. Ve bu genel sayaç sürekli artmalı. Oyunun genel süresini tutacağım burada.
Sonrasında skorumun text'e eşittir hayatta kalma süresi artı genel sayaç diyeceğim. Böylelikle hayatta kalma süresini de ekranda göstermiş olacağım. Hemen bunu da kontrol edelim. Tabii şu an bir hata verdi. Burada skoru eklemeyi unuttum. Buradan skoru tutup sürükleyip buraya bırakıyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an süreyi bana veriyor ama bir float değeri olarak veriyor. Bunu da küçük bir cast işlemiyle integer'a dönüştürebilirim. Tekrar dönüyorum kodumu. Gördüğünüz gibi şu an başladı ama sıfırdan başladı. Onu engellemek için de tekrar bir F diyebiliriz. Böylelikle birden başlayacaktır. Bu videoda yapacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.